Mastercam X iki versiyonunda C A D C A M eğitimine devam ediyoruz. Şu anki uygulamamız Pocket Toolpath olacak. Örnek uygulamayı beraber çizelim. Create penceresinden Create Rectangle Shape'e giriyoruz arkadaşlar. Ve iki yüz milimetreye yüz milimetreye bir dikdörtgen şekli arkadaşlar merkezimize yerleştiriyoruz. OK tuşlayalım arkadaşlar. Ve bu şeklimizin orijin noktasına arkadaşlar çapı elli milimetre olan bir daire yerleştirdim ve OK tuşlayalım. Şimdi arkadaşlar bu şeklimizin içindeki daireyi, çapı elli milimetre olan daireyi beraber pocket yöntemini kullanarak içini cep havuz yöntemiyle boşaltacağız arkadaşlar. Şimdi bu örnek uygulama için öncelikle makine seçmemiz gerekiyor. Makinemize bakalım seçili mi? Evet, makinemiz seçili arkadaşlar. Makine işleminden sonra Toolpath penceresinden arkadaşlar ne yapıyoruz? Pocket Toolpath'e giriyoruz. Ve buradan gelip Pocket Toolpath'ten arkadaşlar işlemek istediğimiz zinciri, profili seçiyoruz arkadaşlar. İzometrik görünüşteyken seçelim. Bizim burada işlemek istediğimiz nokta tabii ki şu daire olacak. Dolayısıyla zincir seçim menüsü yardımıyla arkadaşlar dairemizi seçiyoruz ve OK tuşluyoruz. Yine arkadaşlar daha önce Contour Toolpath'te görmüş olduğumuz sayfaya benzer bir sayfayla karşılaştık. Sağ tuş Create New Tool penceresinden arkadaşlar gelip buradan tool tipimizi End Mill yani düz parmak frezi olarak seçiyoruz. Yine takım numaramızı değerlerini giriyoruz ve takımımızın çap ölçüsünü giriyoruz. Takımımızın çap ölçüsü on iki milimetre olacak ve OK tuşluyoruz arkadaşlar. Daha sonra takımımızın teknik özelliklerini açıklama kısmına yazıyoruz. on iki milimetre düz parmak freze. Sonra arkadaşlar Coolant bölümünden soğutma suyumuzu aktif ediyoruz. Feed rate kısmımıza gelip kesme hızı değerimizi yazıyoruz. bin iki yüz milimetre bölü dakika. Burada dalma hızımızı oldukça düşük tutmamız gerekiyor. Çünkü iş parçasının üzerine dalmak zorundayız. Çünkü pocket işlemi yapıyoruz. Spindle speed değerimiz iki bin sekiz yüz devir bölü dakika olarak tanımlanmış ve rapid retract yani geri kaçma mesafemiz de hızlı geri kaçma olarak kullanılacak. Sonraki işlemimiz arkadaşlar ikinci sayfa pocket parametreleri. Pocket parametrelerinde clearance mesafemizi açıyoruz ve mesafe değerimizi elli milimetre olarak tanımlıyoruz. Retract değerimiz geri kaçma mesafemiz on milimetre olarak tanımlandı. Feed plane değerimiz beş milimetre ve biliyorsunuz G sıfır hareketinin G bire dönüştüğü son nokta olacak. Ve top of stock arkadaşlar yüzeyde bir milimetre temizleme işlemi yapılacak. Ve takımımızın en son ineceği derinlikte toplamda yirmi milimetre olacak. Yine Contour Toolpath'te olduğu gibi toplamda yirmi bir milimetrelik bir kesme işlemi gerçekleştireceğiz. Bu kesme işleminde tabii ki Z pasolarını ayarlamamız gerekiyor. Deep Cut kısmından Deep Cut parametrelerini açıp arkadaşlar burada diyoruz ki her seferinde bir milimetrelik paso al Bir tane finish yap. Bu finish'te de arkadaşlar sıfır nokta beş milimetre talaş kaldır. Ve diyoruz ki arkadaşlar keep tool down, yani takımımızı gereksiz yere kaldırma. OK tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Yine burada istersek X ve Y ekseninde yüzde on beş pay bırakabiliriz. Birinci sayfa ile işimiz bitti. İkinci sayfa ile tanımladık. Şimdi üçüncü sayfaya geçiş yapıyoruz. Kaba ve finish parametreleri. Kaba ve finish parametrelerinde arkadaşlar zaten cutting method hemen karşımıza çıkıyor. Cutting method'da arkadaşlar buradan kesme yöntemi seçiyoruz. Bizim dairesel parçamızı işleyebileceğimiz en güzel kesme yöntemi true spiral dediğimiz yöntem olmalı. Zaten şekilden de anlaşılıyor. Daha sonra arkadaşlar step over, yani yanal kaçma miktarımızı tanımlıyoruz. Takımımızın yüzde altmışı kadar yanal kaçma istiyoruz. Finish işlemlerini burada kapatabiliriz. Finish işlemlerini ayrıca kontur takım yolundan yapabiliriz. Daha sonra arkadaşlar ikinci önemli nokta yine giriş çıkış miktarlarında, yani entry. Giriş mesafesini aynı kontur takım yolunda olduğu gibi tanımlayabiliyoruz. Yalnız burada iki olasılığımız var arkadaşlar. Bir helisel giriş, iki rampa yaparak giriş. Ben burada rampa yaparak girişi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu şekilde kesici takımınızın yıpranma payı en aza inecektir. OK tuşlayalım ve OK tuşlayıp yaptığımız işlemi görelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi toplamda yirmi milimetrelik bir kısmı daireyi seçerek işlemiş olduk. Şimdi simülasyon yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar takımımız, bakalım, rampalı bir girişle, bakın giriş kısmını biraz yavaşlatmak istiyorum. Bakın bir tur daha dönecek. Bakın kesici takımımız, izleyelim. Bakın rampalı bir şekilde iş parçasına giriş yaparak arkadaşlar true spiral kesme yöntemini kullanarak kesme işlemini gerçekleştirmiş olduk. Burada true spiral bu işlem için en mantıklı olan yöntemdir. Farklı bir yöntem kullandığınız zaman işlem süresi uzayacaktır. Bu arada işlem süresini görebilmek için arkadaşlar Backplot simülasyonda Next menüyü aktif ediyorsunuz ve Info bölümünü açıyorsunuz. Info bölümünden arkadaşlar bu işlemin dokuz dakika otuz bir saniye sürdüğünü görüyorsunuz. Ve toplam burada kesici takımın alacağı yol arkadaşlar yedi bin yüz altmış dört milimetre olarak hesaplanmış. Yani toplamda yedi bin yüz altmış dört milimetre yol alacağız. Bunu da direkt siz ilerleme hızı değerinden hesaplayabilirsiniz zaten. Programın yaptığı da bu. Normal kesme uzunluğunu feed rate değerine bölerek hesaplamak mümkün.
Bu yapmış olduğumuz işlem arkadaşlar pocket, yani cep havuz işleme yöntemi. Şimdi cep havuz işleme yönteminde arkadaşlar bu şekilde değil de farklı bir işlem uygulayalım hemen. Gelelim ve sadece geometriyi değiştirelim. Sağ tuş delete diyelim. Sağ tuş add chain diyelim. Yani profilimizde önce bu dikdörtgen şekli, daha sonra da içerideki daireyi seçelim. OK tuşlayalım ve operasyonumuzu yenileyelim. Bakın arkadaşlar, bu sefer seçmiş olduğum profil iki tane olduğu için iki profilin arasında kalan bölge işlenmiş oldu. Dolayısıyla da bu şekilde bir işlem ortaya çıkmış oldu arkadaşlar. Yine arkadaşlar diğer takım yollarında olduğu gibi parametreler bölümünden buraya gelip işleme yöntemini, işleme stilini değiştirebilirsiniz. Ve bu şekilde arkadaşlar hangi operasyonun ne kadar kaç dakika sürdüğünü görebilirsiniz. Bakalım mesela bu operasyon arkadaşlar elli dört dakika otuz beş saniye süren bir operasyon. Hemen gelelim buradan işleme yöntemimizi değiştirelim. Bakalım arkadaşlar bu ne kadar sürecek. Bakın elli bir dakika sürdü. Daha kısa sürdü. Bu şekilde arkadaşlar zaman hesabınızı yaparak da işinizi sağlama alabilirsiniz. Tabii bu, bu işlem için on iki milimetrelik takım kullanmaya gerek yok. Daha büyük çapta bir takım kullanılabilir. Biz içi için bir operasyon hazırladığımız için bu şekilde hazırlamıştık. Parametreler bölümünden Toolpath parametrelerinden sağ tuş Edit Tool kısmından arkadaşlar gelip buraya yirmi beş milimetrelik ve uç radüsü beş milimetre olan R D M X bir uçla bu işi çok daha hızlı ve seri bir şekilde yapabilirsiniz. bin sekiz yüz ilerleme verelim, beş yüz dalma hızı verelim ve iki bin sekiz yüz devir verelim mesela böyle bir takım için. Yine yirmi milimetre derinliğinde ve birer milimetre talaş kaldırmasını istiyoruz. Ve bu şekilde hesaplama yaptırtalım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi çok daha seri ve hızlı bir işlem olacak. Şu anda süreye bakacak olursak arkadaşlar takıma göre bakın on dokuz dakikaya inmiş oldu. Yine arkadaşlar diğer operasyonlarda olduğu gibi G B tuşuna basıp bu işlemimizi arkadaşlar makinenin diline çeviriyoruz. OK tuşlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar makinemizde bu G kodları çıkacaktır. Bu işlem üzerinden değişiklik yapabilirsiniz. Eğer takım yolunun ismini değiştirmek istiyorsanız arkadaşlar Toolpath grup bölümünde sağ tuşa basacaksınız. Edit Select Operation bölümünden Change N C File Name dersiniz. Ve buraya gelip arkadaşlar bu örnek uygulamayı mesela Pocket Toolpath olarak ekranda çıkmasını sağlayabiliriz. Şimdi G bir tuşuna bastığımız zaman arkadaşlar masa üstünden bakın Pocket Toolpath olarak ismi otomatik değişmiş oldu. Ki dolayısıyla G kodlarının içinde de aynı ismi görebileceğiz. Benim size burada tavsiyem arkadaşlar, parametreleri olabildiğince değiştirmeye çalışın. Değiştirdikçe hangi parametrenin ne işe yaradığını çok iyi anlayacaksınızdır. Önemli olan burada arkadaşlar fazlasıyla simülasyon yapıp en ince ayrıntısına kadar hataları minimize etmekte yatmaktadır.